Herkese merhaba, ben Melike Uysal. Kanalıma hoş geldiniz ve aynı zamanda yeni vloguma hoş geldiniz. Bu aralar vloglarımın arası biraz uzuyor çünkü gerçekten çok yo- yoğunum. Yani ne yaptığımı aslında bilmiyorum. Ya aslında evdeyim. Yani ne yaptığımı bilmiyorum derken aslında evdeyim ama Mochi yani köpeğim gerçekten hayatımı acayip doldurdu. Onun ihtiyaçları, işte atıyorum tuvalete, bahçeye çıkması, yok tüylerinin taranması falan gerçekten çok fazla vaktimi alıyor. E zaten biliyorsunuz aslında daha önceki vlogumda söylemiştim. Yeni bir sertifika programına başladım. Onunla ilgili haftada hızlandırılmış bir program ama yine bitmesi bir seneyi sürecek gibi. Yani böyle Eylül, Ekim gibi bitiyor gibi gözüküyor şu anda eğer her şey yolunda giderse. E bunun da haftada bitirmesi gereken, her hafta bitirmem gereken iki modül var. İki modül gerçekten hiç kolay bitmiyor. Bayağı vaktimi alıyor çünkü içinde videolar var, işte atıyorum sayfalar var, çalışmam gerekiyor, sorular var, cevaplıyorum, sınavı var filan, böyle uzun uzun şeyler. Bu bayağı vaktimi alıyor. E sonra zaten evin işleri var. Hani zaten sürekli evdeyiz. Eşim hala evde, çocuk işte kızım her öğlen yemeğe geliyor. Hani evle ilgili bayağı işim var. E bunun dışında normal yaptığım egzersiz hareketlerim var. Belim, sırtım, bacağım için. Zaten söylüyorum diğer vloglarımda hani yazın muhtemelen ameliyat olacağım. Ameliyat bayağı büyük, korkutucu filan bir ameliyat ama neyse.
Hani böyle bir ameliyat olacağım. Bununla ilgili en azından şu anda günlük hayatımı aksatmaması, bacağımın çok ağrımaması için ya da yürümemi çok engel olmaması için yapmam gereken egzersiz hareketlerim var. Bunlar tabii hani ben böyle belim için falan diyorum ama aslında bu yaptığım hareketler size daha önceki vloglarımda yine gösterdim. Ya, vücudumun daha sağlıklı, bacaklarımın daha kuvvetli olması için. Çünkü eğer ki bacaklarınız daha kuvvetliyse belinize düşen yük gerçekten ciddi anlamda azalıyor. E tabi zayıf da olmanız lazım. Çok kilo aldığınız zaman da belinize düşen yük artıyor. Yani zayıflıktan öte belki normal kilo diyeyim. Hani bu gibi şeyler. E zaten sağlıklı beslenmeye önem gösterdiğim için işte sağlıklı şeyler yapmaya çalışıyorum. Sağlıklı tatlar yapıyorum. Bu da yine vaktimi çok alıyor. Bunları da genelde Instagram'dan paylaşıyorum. Hani Instagram'dan beni takip ederseniz en azından günlük yaptığım böyle yoğunluğa daha çok tanık olabilirsiniz. Bugünkü konumuz ne? Bugün ben birazdan markete gideceğim. Bugün en azından modül çalışmayacağım ya da en azından modülü saat iki üç gibi ertelediğim bir gün. İlk önce evin işlerini ayarlamam lazım. Hem yemekleri ayarlamalıyım hem markete gidip alışveriş yapmalıyım. Konu şuradan çıktı. Ben işte markete gidiyorum. Her zaman yediğim avokado alıyorum. Ve bununla ilgili Instagram'da işte yediğim zaman koyuyorum tabaklara. Herkes şey demeye başladı. İşte Melike Hanım çok güzelmiş avokado. Avokado. Bir de yanlış söylüyorum arası. Avokado diyorum. Yani dediler ki işte çok güzel, biz de işte peynirle tüketmeye başladık. Çok lezzetli bir şeymiş. Evet ama Türkiye'de çok pahalı, Türkiye'de çok pahalı. Sonra hatta kırk elli tane mesaj gelmiş. İnanın abartmıyorum özele. Türkiye'de on iki lira, Türkiye'de on üç liraya bir sürü insan avokadoyu, avokadoyu alamadıklarını söylemişler. Sonra ben de hani burada biz kaça alıyoruz işte alın bir frank, bir buçuk frank indirime girdiğinden iki franklık olanlar da var. Bazen üç frank da oluyor ama genelde bir buçuk franga, hani bazen birincisini alıyorsunuz, ikincisi yüzde elli indirimli oluyor. Hani avokado öyle sizin bütçenizi yoracak bir şey değil İsviçre'de. Böyle olunca da şimdi birazdan markete gideceğim. Genel ihtiyaçlar var, yumurtadır, süttür filan. Bunları alacağım ve sonra da hani Türkiye'de bunları alsaydık böyle alım gücü gibi bir video yapmaya karar verdim. Çünkü gerçekten aslında çok farklı ve bunu böyle hep birlikte görelim istedim. Hadi hep birlikte markete gidelim. Bu arada matcha latte'mi hiç içmedim. İlk önce bunu bitireyim, sonra gidelim. Evin yine en sevdiğim köşesindeyim. Yani şurası aslında, yani yine vloglarımdan biliyorsunuzdur muhtemelen. Çünkü bayağı takip edenim belli. Yani onları biliyorum. Özellikle mesaj yazanları, yorum yazanları falan. Hani öğrenci gibi adlarınızı aslında birçoğunu ezbere biliyorum. Evin en sevdiğim köşesi burası çünkü hem bahçeye bakıyor. Ya videodan, kameradan belki muhtemelen fazla göremezsiniz ama göstermek istiyorum. Böyle hafiften Alpler gözüküyor şurada. Şöyle yakınlaştırayım. Bakın şurada aslında hani şimdi kameradan böyle baktığınızda böyle çok net görmeye gelmeyebilirsiniz ama aslında bayağı güzel ve şu şuraya hemen çıktığınızda, şu caddeye bir çıktığınızda bütün böyle şu karşı manzara falan da çok güzel. Şimdi size orayı da göstereceğim dışarı çıkarken. Gel kızım. Gel bebeğim. Gelsin. Aferin. Otur. Bekle. Bekle, suyunu vereceğim. Bekle. Aferin.
Aşkım. Oo, ben de seni, ben de seni seviyorum, ben de seni. Ah, gel, gel sıkıcım, gel, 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 gel. Kızım, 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 kızım. Benim kızım çok akıllı. <laughs> Ama yemek yok demedim mi sana? Ama yemek yok, ama yemek yok. Isırmak yok ellerini. Ha, ha. Uf, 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 uf. Hıçkırık mı tuttu seni? Çok mu su içtin? Oo, kıyamam. Size şuraya demiştim. Aslında tabii şu anda hava kapalı ve birazcık da yağmur başladı. Hatta şimdi sese gelir. Ya böyle aslında şu taraflar böyle böyle filan. Ve dağları görüyorsunuz, çok hoşuma gidiyor. Tabii şu anda hava tekrar kapandı. Bir de yağmur da yağmaya başladı. E zaten de açılmıyor burada genelde. Ya öyle demeyeyim, haksızlık etmiş istemiyorum ama hani Türkiye sanki birazcık daha açık. Mesela Japonya, uf, ama şu manzarayı tekrar göstermek istiyorum ya, bakar mısınız? Ah Allah'ım lütfen gözüksün. Ya benim gördüğüm gibi göremeyeceksiniz ama ya şu güzelliğe bakar mısınız? Çok güzel ya. Ya birazdan fırtına falan kopacak, kara bulutlar böyle acayip inmiş. Ya evden çıkıyorum işte. Ay yine yani böyle hep ya bir görüyorum böyle şu gölü, dağları parlak parlak, acayip çok hoşuma gidiyor. Ya gerçekten beni her seferinde aynı derecede etkilemeyi nasıl başarıyor bilmiyorum. Hani normalde hep diyorum ya of Türkiye'ye gitmek istiyorum falan diye hani. Hani böyle çok süper alışmadım hala, of acayip yağmur yağıyor. Aslında yürüyecektim ama yağmur bayağı hızlandı. O yüzden otobüse binmeye karar verdim. Aslında Migros buraya çok yakın. Sadece iki üç durak. En azından hafta sonu için alacağım işte böyle minik şeyleri hep birlikte alalım. Sonra da eve dönüp Türkiye'deki Migros'tan sipariş veriyormuşum gibi alışveriş yapmayı deneyeceğim. Daha önce aslında bizim mahalle diye size buraları göstermiştim. Merak edenler birazcık daha detaylı bakabilirler. Buradaki Migros öncelikle çok büyük. Ve böyle çekim yaparken insanları çekmemeye çalışacağım. Çünkü burada gerçekten çok rahatsız oluyorlar. Japonya gibi değil. Ve başlayacağım. Şöyle de girişi var. Girişi çekmedim. Şöyle. İlk olarak avokado alacağım. E zaten her hafta sonu da yediğimiz, her sabah kahvaltıda yediğimiz. Bakın fiyatları şu anda indirime de girmiş. yüzde yirmi sekiz, iki on yerine bir elli frank. Muz alıyorum. Burada tartıyorlar. Kodu yüz doksan. Bio muz. Kilosu iki yetmişti. Yani yaklaşık bir kilo almışım. dokuz yüz kırk sekiz gram. bir kilo soğan aldım. Kodu elli dokuz. Kilosu bir altmış beş. Zaten tam da bir kilo aldım. bir kilo patates aldım.
Patatesin kilosu da bir yetmiş beşti. Zaten tam bir kilo aldım. Kahvaltılık üç yüz gram. Yani böyle bio ürünü olan bir doksan beşe domates alacağım. İnşallah bunu Türkiye'de bu benzeri bir şey bulabilirim. Market bayağı büyük ve kalabalık. Cuma günü diye. Şimdi yumurta ve süt alacağım. Şöyle şurada ekmek bölümü var. Taze taze. Ah, Allah. Bana el sallıyorlar, Allah'ım rezil oldum. No. Tamam, yumurtayı bulabilir. Yumurta bölümü. Şimdi yumurta normalde ben hep organik alıyorum. Burada da organik bakacağım. Türkiye'de de yine organik alacağım yumurtayı. Yumurta yani burada da yine ucuz değil. yedi yetmiş. Türkiye'de de bilmiyorum tabii organik. on adet yumurta. Yumurtamızı da koyduk. Migros'un bio ürünlerini seviyorum. Zaten İsviçre'deki birkaç kişi de yazdı Migros'un bio ürünlerine güvenebilirsin diye. Süt alacağım bir litre. bir seksen. Zaten hepsini söyleyeceğim ve sonra fiyatlarına tekrar bakacağız. Şöyle tost ekmekleri buldum. Türkiye'deyken de Uno markanın böyle tam tahıllı ekmeklerini alırdım. Fiyatı üç kırk. Bir tane bunlardan alacağım. Normalde ekmeği kendim yapıyorsun, kendim yapıyorum. O yüzden bunlar tost ekmeği. Bunları çok yapamıyorum diye bir tane bunlardan almak istiyorum. Bir pakette makarna almaya karar verdim. En azından böyle standart bir paket. Barilla'nın kutularından. Barilla makarna bulamadım. Ya hatta da çok şaşırdım Barilla makarna olmamasına. Ama böyle hani normal bio makarnalar bile bir altmış fiyatı. Ben şunlar benziyor Barilla'ya diye şundan alacağım bir tane. iki on. Evimize geldik. Aldıklarım, yani zaten aldıklarımı gördünüz. Ee, birazdan yine göstereceğim. on adet yumurta aldım. Bir tane tost ekmeği aldım. bir litre süt, domates, bir tane bir kutu makarna, yarım kiloluk. bir kilo muz aldım. bir kilo patates, bir kilo <laughs> soğan. iki tane avokado aldım. Ve bunların hepsi arkadaşlar tam yirmi beş nokta doksan, yani yirmi altı diyorum artık. Hani böyle çünkü minnacık minnacık yirmi altı frank tutmuş. Yaptığım böyle bu temel hani gıda alışverişi diyebiliriz. Böyle yumurta, işte içinde et falan yok. Zaten et çok zararlı. Böyle çok da yememize gerek yok. Ettir, tavuktur. Onun yerine sağlıklı böyle daha başka bakliyattan alabiliriz proteinimizi. Ama tabii ki de bu gibi şeylerim var. Yani nohuttur, mercimektir, kuru fasulyedir. Zaten onların hepsini Türkiye'den aldım geldim. Ama burada da Türk marketleri çok güzel. Zaten her şeyi bulabiliyoruz. Şimdi hemen Migros sanal marketi açıyorum. Şu aldıklarımın hepsini bir de Türkiye'den alacağım.
Muzu buldum. yirmi iki. Şu herhalde kilo. Değil mi? Evet, kilosuymuş. Tamam. Biz bunu bir kilo yapıp sepete ekleyelim. Tamam, zaten de ekledim sepete. bir kilo soğan ekliyorum. Patates ekliyorum. Bu da sepete eklendi. Ve kızım geldi. Bütün alışverişi şu anda Migros sanal marketten yaptım. Sadece ekmeği, yani makarnayı aldım. Ekmek, bizim ekmek yedi yüz otuz gramdı diye iki tane aldım. O yüzden fiyatı on sekiz doksana çıktı. Yani domates ben üç yüz gram aldım. Burada iki yüz elli gramdı. Yani aşağı yukarı aslında aynı şeyleri yapmaya çalıştım. Hepsini bir kilo gerçekten baya baya aynı yaptım. Ve buradaki sepetimin toplamı yüz on dört seksen dört tutmuş. Şimdi gelelim hesap yapmaya. Benim aldıklarım yirmi beş doksan tutmuştu, yirmi altı frank diyorum. Buradan aldıklarım yüz on dört nokta seksen dört tuttu, yüz on beş. Türkiye'deki alışverişim yüz on beş T L. Buradaki alışverişim yirmi altı frank. Bakalım iki bin yirmi bir yılında asgari ücretlerle oranladığımızda maaş, bu alışveriş yapmak için maaşımızın yüzde kaçını harcıyoruz? Şimdi bir de böyle bir hesap yapacağım. Tabii Türkiye'de asgari ücret kaç oldu zamlanınca tam bilmiyorum. Onu bir hemen check edelim. Bekar çocuksuz olanlar için. Hı, okey, bekar çocuksuz güzel. Net para iki bin sekiz yüz yirmi beş olmuş. iki bin sekiz yüz yirmi beş. O zaman yazıyoruz. iki bin sekiz yüz yirmi beş Türkiye'deki asgari ücretler. Şimdi burada asgari ücret birazcık farklı çünkü kantondan kantona çok fark ediyor aslında. Ya bir de yani insanlar genelde böyle hani az almıyor maaşları. Böyle bir de, bir de maaşlar böyle yıllık olarak hesaplanıyor ama tekrar bir yazacağım. Biz Vaud kantonundayız. Bu kantona göre aşağı yukarı kaç lira alıyorlar bir bakayım. İnternetten. Ortalama şu anda önüme gelen maaşlardan böyle en düşük filan tarzı seçtiğimde, çünkü hep yıllık vermiş. Böyle ortalama üç bin altı yüz üç bin sekiz yüz gibi yani aylık asgari ücret gözüküyor. Yani belki üç bin bu senede, hani şu anda iki bin yirmi bir diye baktığımda çok bulamıyorum ama burada zaten enflasyon olmadığı için inanın maaşlar çok zamlanmıyor. Ben burada dört yıl önce yaşarken Lozan'dan Cenevre'ye trenle on üç buçuk franga mı ne gidiyordum? Hala aynı gidiyorum. Yani trene verdiğim fiyat inanın hiç değişmemiş. Ya tabii ben yüzde elli Swiss Pass kullanıyorum. Normalde yirmi beş ya da yirmi altı franktı galiba ücret.
Swiss Pass'e bir ücret verip alıyorsunuz. Sonra işte dağa çıkarken, top taşımaları kullanırken yarım ücret ödüyorsunuz. Neyse, demek istedim enflasyon yok. O yüzden de ortalama olarak hani çok yüksek de almak istemiyorum böyle. üç bin sekiz yüz bile alabiliriz. üç bin dokuz yüze kadar çıkar. Ortalama biz de üç bin sekiz yüz elli falan diye düşünelim. Bunu da yazıyorum. üç bin sekiz yüz elli, yirmi altı frank, üç bin sekiz yüz elli alışveriş, yüz on beş ve iki bin sekiz yüz yirmi beş. Şimdi bunların hesaplarını yapacağım. Evin o bölümü çok böyle karanlık oldu diye buraya geçtim. Ya hesap, yani hesap yaptım. Yaptığım hesap çok basit bir şey. Yani yüzdelik alışveriş bölü asgari ücret çarpı yüz diye bir hesap yaptım. Türkiye'de yüz on beş T L, yani şu yaptığımız alışverişe karşı maaşının yüzde dört nokta sıfır yedisi. Hadi sıfır yedi ise hesaba katmayalım. yüzde dördünü vermek zorunda. Ya bu hani hiç az değil. Yani çünkü aldığım şey hiçbir şey değil aslında diye düşünürsek. Sonra burada asgari ücreti üç bin sekiz yüz elli hesaplamıştım. yirmi altı frank bölü üç bin sekiz yüz elli işte çarpı yüz yaptığımda yüzde sıfır nokta altmış sekiz çıktı. Diyorum ki hayır, hata mı yapıyorum falan dedim. Hani ki özellikle hani aklımdan çok basit işlemler ama özellikle hesap makinesi kullanarak yaptım. Sonra maaşı düşürdüm. Maaşı üç bin yedi yüz franga çektim. Asgari ücreti İsviçre'de. Ya hala sıfır nokta yedi yani. Hani bu alışveriş İsviçre'de yapıldığında burada asgari ücretle yaşayanlar maaşının yüzde sıfır nokta yedisini veriyor. Türkiye'de yüzde dördünü. Yani aklım, yani biliyorum tabii hani sonuçta burada insanlar çok daha rahat şartlarda yaşıyor ama hani yüzde dörtle yüzde bir bile değil yani burada yaptığı, hala sıfırlarda. Ya Türkiye'de asgari ücretle evi geçindirmek hani resmen böyle bir ya mucizeyi başarmak gibi bir şey herhalde. Yani çok şaşırdım. Hesapları iki kere yaptım gerçekten. Yani çok şaşırdım da yanlış. Hani bu kadarını beklemiyordum. Ciddi, çok ciddi bir fark var. Ya böyle fiyatlardan bahsettikten sonra hani aslında ya kıyas, hani bazı kişiler çok kızıyor kıyas yapmama. Ama hani her yerde ben kıyas yapıyorum. Sadece Türkiye, İsviçre değil, Japonya'yla da İsviçre'yi sürekli kıyaslıyorum. Yaşadığım yerlerdeki alım gücünü, yaşam standardını, bunlar hani gerçekten aslında o ülkeye sizi bağlayan ya da o ülkede sizin hayat kalitenizi arttıran şeyler. Şuna da değinmek istiyorum. Burada mesela kahve diyelim. En basitten hep örnek kahve, çay diye örnek veriyorum. Kahve, şuradan evden çıktınız, işte göl kenarına bir yerine gittiniz. Kahve üç frank, üç buçuk frank mesela. Sonra dağın tepesine çıkıyorsunuz, işte Zermatt'lara falan gitmişsiniz. Böyle kaç bin metredesiniz. Muhteşem görüntü, manzara falan muhteşem. İçtiğiniz kahve yine üç buçuk frank. Hani gittiğiniz en güzel yere bile gitseniz aslında Bir şeylere verdiğiniz, işte fondüye verdiğiniz, kahveye verdiğiniz fiyatlar çok değişmiyor. Videonun sonuna geldik. Yani ilk defa böyle gerçekten çok böyle gülüp eğlenip veda edemeyeceğim gibi hissettim. Ya bu kadar böyle fark gerçekten çok içime dokundu. Bunun dışında avokado, avokado ile başladım. Avokado ile bitirmek istiyorum. Türkiye'de çok mesaj gelmişti. İşte avokado on iki on üç lira. Zaten gördük biraz önce Migros'tan. Ya en azından sanal marketteki fiyatını görmüş olduk. Ben burada da gittiğimde avokado indirime girmişti. Yine Migros'tan aldım. iki ondu frank, iki on franktı. Sonra bir buçuk franga inmiş. Frank şu anda yaklaşık sekiz yirmi falan. sekiz lira desek ve bir buçuk frank gözüyle baksak, yani ben de aslında avokadoyu on iki liraya almış oluyorum. Aynı fiyata alıyoruz ama birinin aldığı ücretle, ya öğretmenin aldığı ücretle, hani asgari ücreti de artık dilim varmıyor diyemiyorum. Hani başka bir burada yaşayan bir öğretmenin aldığı avokado ücretinin aynı olması bile. Neyse, avokado my avokado diyesim geldi. Uf, evet, çok değişik bir bitiriş olacak. Birazcık üzgünüm. Ama birazcık bence böyle İsviçre'de bu konulara değinmek lazım. O yüzden buna benzer başka videolarda hazırlamaya şu anda karar verdim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ya umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Lütfen böyle aklınıza gelen yorumları aşağıya yazın. Ben de öğreneyim. Çocuk yardımı gerçekten merak ediyorum. Asgari ücret hatam varsa lütfen belirtin. İsviçre'de yaşayanlar yine asgari ücretlerde hata yaptıysam, ki zaten üç bin sekiz yüzden sonra üç bin yedi yüze kadar düştüm. Hani üç bin altı yüz frank da olsa herhalde sıfır nokta bilmem yedi olur, sekiz olur. Hala bire gelmiyor yani yüzdelikli hesaplara baktığımızda. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese Lozan'dan ve birazcık da güneş açtı. Güneş havasından selamlar. Bay bay.